Biz de abi araba alsak yapsak.
Kardeşim bu piyasada kim eksik diyordum. Ha buldum. Bir tek sen eksiksin.
Abi sen de çok sinirlisin ya. Hiç çekici değilsin.
Kardeşim ben yoruldum artık insanlarla uğraşmaktan. Birader hop birader.
İçim geçmiş ya. Geldik mi?
Geldik neresi?
Abi bizim ev ileride de. Şurada bir kız arkadaşım var. Onu da bir görsek.
Görek kardeşim. Görek. İstersen tüm akrabalarını ziyaret yapalım.
Yok ya. Ben akrabalarımla görüşmüyorum. Neymiş de ben beleşçiymişim. Beleşçi miyim abi ben?
Yok canım. Ne beleşçisi? Sen bildiğin mıhsızsın.
O neyi bilmiyorum ama iyi bir şey herhalde. Öyleyimdir.
Nereye gidiyorsunuz lan?
Aha babam da geldi. Babamı da götürek mi? Ya bir çekici buldum. Her yeri gezdiriyor. Ücretsiz anlaştık. Gel sen de gel.
Çıkın o zaman, ben de geliyorum.
Kardeşim dağılacağımız birileri var mı?
E, başka alacak yer var mı?
Arkada arabanın içi boş ya. Oraya da atarız.
He mantıklı. Dur ben Harun Gil'i de arayayım.